Merhaba arkadaşlar, ben LPSEM Miniş'ten Azra. Bugün 4 tane yeni minişim ve 3 tane de yeni minişli kalemim var. Yardımcılarım Papi ve Şekercik abla. Yeni minişler. Ya çok tatlılar. İlk önce kalemlerden başlamak istiyorum. 3 tane çok sevimli kalemim var. Bir tanesi tavşan, bir tanesi penguenli, bir tanesi de pembe kedili. İnanılmaz tatlılar. Daha henüz açmadım. Açmayı da düşünmüyorum aslında. Koleksiyonumda bir parça olarak kalması bence daha iyi. Hadi şimdi minişlere geçelim. Bu köpek minişten başlayalım. Bence bu miniş çok sevimli ama yamuk duruyor. Kafası arkada. Numarası 180. Hadi açalım. Çok sevimli bir köpek miniş. Tam bir ailede dede veya baba olabilecek bir rolde. Ama sakal beyaz, saçı kahverengi, biraz tuhaf. Yine de çok sevimli bence. Gözlükleriyle de oldukça karizmatik. Şimdi sıra sürpriz minişlerde. Vay canına dostum, gözlüklerin gerçekten çok havalı. Nereden aldın? İlk hangisini açsam? O piti piti, karamela sepeti, terazi. Ortadaki çıktı. Bence üstündeki tüm minişler çok sevimli. Umarım içinden bu çıkmaz çünkü bende bu var. Sürpriz paketlerin en kötü yanı içinden sizde olan bir minişin çıkması. Birkaç kez bazı kişiler olmuştu, görmüştüm. Gerçekten kötü bir durum. Ama buradan gördüğüm üzere rengi krem ve gözleri de mavi. Buna uymuyor. Hadi açalım. İnanılmaz tatlı bir miniş. Bayıldım. Cinderella'ya benziyor. Yani nedense Cinderella'ya benzettim. Hem de yanında bir tane böyle ayakkabı da çıkıyor. Terliğe benziyor <laughs> gerçi ama neden bir miniş yanında böyle büyük bir ayakkabı çıkar? Biraz mantıksız. Yine de Cinderella'ya benzettim. Tuvalet terliğine benziyor. Bunun adını Cinderella koyuyorum. Çok güzel bir miniş. Hadi sıradan devam edelim. İran kedisi. İnanılmaz şeker. Çok tatlı. Yanından da böyle bir çanta çıktı. Bence bu çantayı minişlerde de kullanabilirim. Olmuyor. Yamuk oluyor ya. Yine de belki böyle kullanılabilir. Hadi sonuncuya geçelim.
Bu da çok sevimli. Aksesuarı da çok tatlı. Bence çok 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 sevimli bir miniş. Yalnız bunun yanından da ayakkabı çıktı. Nedir bu ayakkabı sevdası? Tamam, ayakkabı tek başına güzel ama tek başına. En azından miniş tatlı. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için LPSEM miniş kanalına abone olmayı unutmayın. Ve takipte kalın. Görüşmek üzere.